Evet. Hepinizi tebrik ediyorum. Her ne kadar bugün burada bu neticeyi aldıysak da siz bizim şampiyonumuzsunuz.
Anche se oggi abbiamo preso questo risultato, siete i nostri campioni.
Biz sizden memnunuz.
Noi siamo contenti di voi.
Bunun geleceği de var.
C'è anche il futuro davanti a noi e nel futuro
Gelecekte de bu işi evvelallah yine biz götüreceğiz.
di sicuro
Ben buna inanıyorum. Tebrikler. Arda tebrikler. Tebrikler. Grazie. Son anda olanlar maalesef üzülürüz.
Girmedi top maalesef.
Girmedi mi girmiyor işte. Hepinize hayırlı yolculuklar dilerken Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Olanlar oldu, burada kaldı. İlk sekiz, bundan sonra da inşallah şampiyonluk.